Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında efsane bir video ile karşınızdayım. Gerçekten gerçek anlamda bugüne kadarki en efsane video. Çünkü şu ana kadar hiçbir kanal yapamadı arkadaşlar. Birkaç tane yabancı kanalı yapmış. Yani onun dışında yani Türkiye'de yapan yok. Öyle diyelim. Yani TR'de ilk. Türkiye'de yapmaya çalışan bizim geçen videolarımızda mod olarak paylaştığımız <laughs> çok komik gerçekten. DLS 20 mod olarak paylaştığımız şeyi DLS 21 mod olarak paylaştığımız videodaki APK'ya gidip DLS 21 gerçeği çıktıktan sonra hile olarak paylaşıp izlenme kasıp, hatta kendisi videoda söylüyor zaten. İşte şu kadar saatlik izlenmem kaldı, ondan sonra para kazanma açılacak arkadaşlar, lütfen izleyin falan filan. Böyle kasan insanlar var arkadaşlar YouTube'da şu anda. <laughs> Nasıl bir anda bu konuya atladım ben de anlamadım. Kanalıma öncelikle videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu videoyu beğeniyorsunuz, paylaşıyorsunuz ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Şimdi bu videoda gerçekten büyük bir like sayısını patlatmayı hedefliyoruz. Çünkü gerçekten ilk, çünkü neden? Çünkü bütün dosyaları, hile dosyasını, DLS 21 oyununu kendim yaptım arkadaşlar. Yani DLS 21 hani Oyun İndir Club, Toprak Koç falan yapıyor ya. Onların aynısını gittim, uğraştım, uğraştım ve yaptım arkadaşlar. Şu anda hepsi hazır. Şurada not defterinin hepsini kaydettim. Şimdi bu videoda arkadaşlar bir de şeyi de göstereceğim. Çok her DLS 20 videosunun altına gelen ZArchiver'ı işte indiremedim. Normal ZArchiver olur mu gibisinden. Arkadaşlar ZArchiver Pro'yu isterseniz indirirsiniz. Ben garantiye almak için işimi sonradan farklı şeyler çıkmamak için ZArchiver Pro'yu indiriyorum. Yani siz de o linki tıklayıp tıklamanız veya normal ZArchiver'dan olup olmaması benim için önemli değil. Mesele hilenin olması yani. Yani sizin normal ZArchiver'dan indirip sonra hilem olmadı diye ağlayınca da ben bir şey diyemem yani. Ona yapacak bir şeyim yok. Ben olsam sizin yerinize direkt ZArchiver Pro'yu indiririm. Şimdi ondan bugün nasıl indireceğinizi göstereceğim. Normal o hile dosyasında nasıl indireceğinizi göstereceğim. APK'da nasıl indireceğinizi göstereceğim. Çok uzun bir video bizleri bekliyor normalden. Yani şöyle 7-8 dakika en azından olmasını bekliyorum bu videonun. Çünkü dediğim gibi bunların indirmesini göstereceğim. Hiçbir şekilde atlamadan izleyin. Çünkü burada mükemmel bir tüyo vereceğim sizlere arkadaşlar. Diğer önceki DLS hilelerimde vermediğim ve şu ana kadar kimsenin göstermediği bir tüyo vereceğim. Ve bu şekilde hileniz olacak arkadaşlar.
Şimdi çok fazla lafı uzattım biliyorum ama dediğim gibi tekrardan emeğe saygı olarak arkadaşlar gerçekten çok uğraştım. Kanalıma abone olup yani 4000 abone yaklaşmadık ama <laughs> 3100'lerde takılıyoruz. Biraz şöyle 3500'e doğru adım adım ilerlersek çok mutlu olurum. Bu videoda da böyle bir 1000 like falan ulaştırırsak 2 hafta içerisinde falan gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz beni. Arkadaşlarınızla paylaşmayı, gruplarda paylaşmayı unutmayın bu videoyu diyorum. Ve şimdi not defterine girelim. Meşhur not defterimiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şu an görmüş olduğunuz şey benim videomun altında açıklama kısmında aynı şekilde olacak. Direkt kopyala yapıştır yapacağım burayı. Zaten her zaman böyle yapıyorum. Beni daha önceki videolarımdan izleyenler bilir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada ne diyor? Jexi DLS 2021 hile dosyası. Şimdi şu linke tıklayarak hile dosyamızı indireceğiz. 10 MB'lık bir hile dosyası. Şimdi her şeyden önce ilk önce ZArchiver'ı indirmek istiyorum. ZArchiver da burada. Şimdi arkadaşlar TR işte bu link şeyimizi değiştirdiğimiz için farklı bir link var burada. Onu da söyleyeyim. Allah belanı versin be. Şuradan hemen aç diyoruz. Tabii siz burada direkt tıklayacaksınız yani. Burada devam için tıkla diyeceğiz. Burada bekliyoruz arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim. Reklamları nasıl geçemeyenler var arkadaşlar. Reklamları nasıl geçeceğinizi de gösteriyorum burada. Ah lan tüh. Fazladan tıkladık, gördün mü? Neyse. <laughs> Önemli değil. Önemli değil. Şuradan hemen linke git dedik. Şöyle geri geldik. Bir daha linke git dedik. Evet. Şu anda ekran karşımızda. Şu yeşil download'a bastığımız zaman indirmeye başlayacak. Hatta basalım. Nasıl olsa iptal ederiz yani. Görmüş olduğunuz gibi yeniden indirmek istiyor musunuz diyor. Bir iptal diyoruz. Siz orada indirmeye devam edin. Çok kolay bir şekilde zaten normal APK kurmayı bilirsiniz herhalde. Sadece indirme şeyini indirdiğiniz dosyanın üzerine tıklıyorsunuz ve yükle diyorsunuz. Adımları takip ediyorsunuz yani çok kolay. İlkokul bir çocuğun yapabileceği şeyler yani. Şimdi bu ZArchiver Pro'yu indirdik. Okey midir? ZArchiver Pro'muz hazır. Şimdi tekrar aynı not defterine geri geliyoruz. Yani açıklama kısmına geri geliyorsunuz. Şimdi burada hile dosyamızı indirelim. Hile dosyamızı indirmek için şu linke tıklayacağız. Şöyle tıklayalım. Aç diyelim yine aynı şekilde. Devam etmek için tıkla diyoruz. Burada bekliyoruz 5 saniye. Linke git diyoruz. Geri geliyoruz. Bir daha linke git diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Jexi DLS 2021 hilesi 10 MB'lık bir dosya. Burada görmüş olduğunuz gibi şuraya tıklayarak indirmeye başlayabiliyorsunuz. Mediafire zaten. Şuradan da hemen iptali tıklayalım ki sıkıntı çıkmasın arkadaşlar. Bir dakika bildirim gelmiş. Ne diyor? Caner Erkin Beşiktaş herhalde. Boş ver ya. Caner Erkin, Erkin. Çok saniyeler içerisinde inecektir zaten. 10 MB'lık gördünüz yani. Şöyle bir geri çıkalım. Gene aynı şekilde not defterimize geri gelelim. Dediğim gibi arkadaşlar kesintisiz izleyin. Çok püf nokta söyleyeceğim. Bu zamana kadar söylemediğim. Bu saçım benim niye bu kadar zorlaştırdı beni bugün ya.
Ah, azma azma giriyor. Şimdi <laughs> neyse. APK dosyamız, asıl dosyamıza tıklayalım arkadaşlar. Bu biraz ağır abi. Ay Allah'ım ya. Bak gene yaptı aynısını. Lan şu linke tıkla lan. Allah'ım kafayı yedirttirdi bana. Lan oğlum ben mi yapamıyorum ya? Linke tıklıyorum işte. Hay not defterine şeytan diyor. Al şunu kopyala yapıştır yap ya. Kopyala şunu. Allah'ım ya Rabbim. Ne uğraştırdı beni arkadaş ya. Şuraya hemen şöyle yapıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi gene aynı şeye geldik. 5 saniye yine aynı bekleme yerine geldik. Ben bir şey diyecektim unuttum ya. O arada sinirlendim ya. Şimdi bir daha burayı aynı şekilde tekrar geçiyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Dream League Soccer 2020. Tabi burada da Jexi yazıyor tabii ki de her zaman gibi arkadaşlar. Ben yaptım çünkü ismimi yazmadan olmaz. Görmüş olduğunuz gibi 381 MB'lık bir dosya. Buraya gene tıkla diyoruz. Yani tıkla <laughs> diyoruz diyorum ya. Tıklıyoruz. Ne oldu ya? Ya vallahi seni kahretmesin Medifier gibi ya. Nerelere gittim be? Bir daha reklam geçtirecek bana. Hı. Download is starting diyor. Başlaması lazım diyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yanında bir yazıyor. Bak Jexi de yazıyor. Orayı dikkatini çekiyorum yani Jexi yazıyor. Çünkü bunu ben yaptım arkadaşlar. Ben yaptım. Görmüş olduğunuz gibi yanında bir var. Neden? Çünkü ben daha önceden indirdim. Şimdi videonun bu kısımlarını geçtiysek şimdi size ZArchiver Pro'yu kurdunuz. ZArchiver Pro'ya girdiniz. Şimdi Download kısmına geliyorsunuz. Burada APK dosyamız var. Hemen bunu kuralım. Hemen ilk önce APK'yı kuruyoruz arkadaşlar. Çünkü zaten APK'yı kurunca işte Dream League Soccer'ın OBB'si ve datası oluşuyor. Onu yapmadan o hile dosyasını kopyala yapıştır yapamıyoruz yani. O yüzden ilk önce APK'yı indiriyoruz. Ama APK'ya girmiyoruz. Bakın APK'yı indiriyoruz ama APK'ya hiç girmeden yapacağız bunları. Benim yaptıklarımı yapın siz sadece arkadaşlar. Bu arada video 8,5 dakikaya doğru gidiyor. Hatta oldu bile. Neyse. Bitti diyoruz. Burada aç demeyin sakınlıkla. Sakınlıkla mı? Hayatımda ilk defa kullandım bunu. Şimdi buraya bu hile dosyası arkadaşlar görmüş olduğunuz zaten 10 MB'lık. Bunu tıklıyoruz bir kere. Görüntüle diyoruz. First Touch Games DLS 2021. Bunu basılı tutuyoruz. Kopyala diyoruz. Şöyle cihaz hafızası Android OBB kısmına şu sağ alttaki turuncuya basarak yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve geri geliyoruz. Şöyle çıkıyoruz komple. Oyunumuz burada. İşte püf nokta. İşte püf nokta. Püf nokta geldi şimdi. Arkadaşlar şimdi ise şey yapıyoruz. Nedir onun ismi ya? Ha, şimdi telefonunuzu yeniden başlatıyorsunuz. Telefonunuza basılı tutuyorsunuz şöyle. Şöyle şu şekilde basılı tutuyorsunuz ve yeniden başlatı tıklıyorsunuz siz. Ve hemen ben de yeniden başlatı tıklayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi geldim. Birkaç dakika sürdü gelmem çünkü telefonum aslında hızlı ama işte yeniden başlatınca böyle bir uygulamaların yüklenme süresi falan oluyor. İşte o yüzden birkaç dakika öyle bekledik zaten. Saatten de anlayabilirsiniz. Yeniden başlattığımızı telefonumuzu, dediğim gibi püf noktamız buydu. Bunu yapmadan sakınlıkla hilem olmadı gibi yorumlar yapmayın arkadaşlar. Şimdi oyunumuza tıklayıp hilemizin olduğunu göreceğiz. Başka hiçbir şey görmeyeceğiz. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar, öbür saçma sapan kanallara prim vermeyin. Gerçekten şu ana kadar yapılmış Türkiye'deki tek hile bende ve şimdi kanıtını göstereceğim. Bastık. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptık. Şu anda oyunumuza giriyoruz. Çok heyecanlıyım. Bakalım olmuş mu? Şuradan friendly maçı direkt tıkladım ve hilemiz olmuş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kanıtı da burada. Bu videoluk benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.